Arkadaşlar öncelikle yepyeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Gençler şu an aşırı hızlı bir giriş yaptım. Çok heyecanlıyım şu anda. Düzgün konuşamayabilirim. Öncelikle videoma hepiniz hoş geldiniz. Gençler bugün manyak bir denk gelmeyle karşınızdayım. Gençler kendi sunucuma girerken Bobby 1545'in olduğu iddia edilen sunucunun açık olduğunu gördüm. Girmeyi denedim. Sunucu 1.12.2 sürümüne alınmış. Tekrardan girdiğimde bambaşka bir dünyada başlattı şu anda gençler. Girdim. Gördüğünüz gibi dünyadayım. Bayağıdır niye video atmıyordum, onunla ilgili konuşacağım da çok heyecanlıyım. Konuşabileceğimi bilmiyorum. Gençler işte benim okul bitti, üniversite sınavı oldu, iş güç işleriyle falan uğraştım. O yüzden gençler bayağı bir video atamadım. Bir de içimden de yalan yok gelmiyordu zaten çok fazla. Ama tekrardan sahalarda olacaktım. Yakın bir zamanda vloglarla karşınıza çıkacaktım gençler. Spor vloglarıyla falan. Ama şu an sunucuya girdim, bir 5 dakika falan oldu. Ondan sonra gençler hani dedim lan ben video çekeyim. Girdim bu kadar falan. Hemen kaydı açtım. Başladım şey yapmaya. Chat'e falan da bayağı yazdım ben gençler bir şeyler. Gençler bakın burada 35 tane hello spam attım chat'e. Gördüğünüz gibi hiçbir cevap gelmedi. Bakın taba bastığım zaman sunucuda sadece ben görünüyorum gençler. Başka hiç kimse görünmüyor. Hani garipsedim birazcık. Şuradan ağaç kazarak başlayacağım gençler. Sunucu ben yanlış hatırlamıyorsam 1.19 sürümünde girmiştim bir öncekinde gençler. Bu sefer 1.12.2'ye alınmış sürüm dedim, ne oluyor yani anlam veremedim. Bir garip geldi o yüzden. Şimdi hemen buradan şunları alıp rushlayacağım direkt. Net ben burada doğmuştum değil mi tam? Galiba burada. Biraz da arkada da doğmuş olabilirim. Şimdi buradan hemen gençler şey yaptım. Çubuk mubuk yaptım. Buradan gelip hemen zınk diye buradan kazma yapıyorum. Sonra şuradan ne oluyor lan? Oğlum harbi korku. Gençler aşırı heyecan. Creeper ne alaka sabahın köründe? Lan? Aa gençler redstone'lar var orada. Abi bir şey diyeceğim gençler. Bir önceki seferde de şey gelmişti. Fark ettiniz mi onu? Bir önceki sunucuya girdiğimizde bu ne biçim kırılma oğlum? Pinkli minkli bir şeyler oluyor buna. Gençler bir önceki sunucuya girmemizde de şey olmuştu. Aynı şekilde böyle redstone meşaleleri falan denk gelmiş. Oğlum sunucuda mı pink var? Yoksa pink değil de şey mi? Ya pink yok çünkü bakın itemleri lak diye alabiliyorum. Bak kırıldı. Hop aldım. Gördünüz mü? Bilmiyorum artık ne oldu ama şuradan birazcık taş aldım. Gençler elim boş gitmek istemiyorum. Biri miri çıkar karşımıza saldırır maldırır ölmeyek. Ölsek de ya çok da sıkıntı değil de. Crafting table'ı mı patlattı mı bu benim? Patladı herhalde. Al. Ne oluyor lan? Konuşamadım. Şuradan gençler hemen bir crafting table daha yaptım. Etrafımda da göremiyorsam da kusura bakmayın gençler. Şu an o kadar heyecanlıyım ki kalpten gidivereceğim şimdi. Şuradan şöyle hemen bir balta. Bayağıdır da Minecraft oynamıyorum bu arada gençler.
Yavaşlamışım o yüzden biraz. Hemen şuradan. Şunları ben gene takip edeceğim dostlarım da. Korkuyorum gençler, ben şey diye ben her türlü dolandırıldığımı düşünüyordum. Ha, şeye gelelim şimdi gençler. Ben bir önceki videoda gençler Bobby ile hani Bobby'yi görmek için girdiğimde, ben bilmeyenler için hikayeyi bir en baştan anlatayım. Gençler ben forumlarda gezerken adamın birinden şey satan birini gördüm. Neydi onun adı? Bu Bobby'nin oynadığı Minecraft sunucusu olduğu iddia edilen bir sunucuda hani böyle ne denir lan ona? Ulan ne diyeceğimi unuttum ya. He, Bobby'nin olduğu iddia edilen Minecraft sunucusu falan diye işte ben bunun böyle şeyini gördüm. IP'sini satan birini gördüm. Bir 5 dolar ama 10 dolar ama hatırlamıyorum. Birazcık şeye satın aldım ben bu sunucu IP adresini. Kesin dolandırılacağım düşüncesiyle aldım bu arada. Sonra sunucu IP adresini dedim lan satın alayım gireyim hem de YouTube'a içerik olsun falan filan dedim. Girdim gençler, sonra birine denk geldik. Ben sunucu IP'sini satın aldığım adam işte şey yazdı. Bana chatten bir mesajlar falan yazmıştı. Hepsinin şeyini, görüntüsünü şu anda ekranda görüyorsunuz. Editte koyarım gençler. Böyle ondan sonra Bobby birisi yorumlara şey yazmış içinizden. Hani Bobby abi senin ağacın arkasından izliyordu. İşte sen görmediğin videoda falan. Ben ne videoda gördüm onu ne editte gördüm. Ama o yorumdan sonra ben de onu da gördüm. Şu an gene akşam oluyor bu arada. Şu an onun görüntüsünü yine ekranda görüyorsunuz gençler. Hani Bobby yakaladım o anı, fark ettim sonradan. Bobby beni harbiden bir ağacın arkasından izliyor. Bobby 1545 adında bir oyuncu, fakat ben onun Bobby olduğuna inanmıyorum gençler. Çünkü Bobby sizi ağacın arkasından falan izleyecek bir efsane değil. Size denk gelirse direkt sizle arkadaş olmaya çalışıp sizi hani size işte yaramazlıklar yapıp yaptığınız yapıları falan kırıp böyle sonra nasıl davranacağınızı ölçen bir efsane. Yani kötü davranırsanız ağzınıza sıçıyor. Yani forumlarında falan genelde o şekilde bir efsane. Bobby 1545. Aha ev var orada. Ya aynı bakın, aynı senaryo yaşanıyor gençler. Bir önceki yüksek ihtimalle bunlar ne yapıyor biliyor musunuz? Yüksek ihtimalle bunlar dolandırıcı. Millet böyle millete sunucu IP adresini satıyor satıyor, oyuna sokuyor. Bizde de aynı senaryo gerçekleşmişti çünkü bir yerde başladık ormanlık alanda. Redstone meşaleleriyle takip ettik. Eve vardık. Evde zırh mırh bir şeyler giyindik. Bir şeyler olduydu yanlış hatırlamıyorsam. O esnada da Bobby Mabi izlemiş güya. Bence bunlar var ya böyle böyle bütün herkesi kandırıyor, bakın ben size söyleyeyim. Emin değilim ama şu an ben bundan şüphelendim harbiden. Etrafa da dikkatli baka bak. Biri kesin gene izliyor. Tamam mı? Ben şüpheleniyorum gençler. Etrafa full odak bakacağım. Full ama böyle. Şuradan bir de içeriye de girelim bakayım. Girmeyelim de yani bir bakalım.
Ya burada bir şey yok gibi ya. Yani varsa da gençler. Şurada bir de şuradan şöyle bakalım. Bir şey yok gibi ya. Bu ne abi? Bu ne peki? Yani bir şey yok derken bomboş anlamında. Ya bu ne alaka anasını satayım? Bunu çözemedim. Gençler bir etrafa iyice bakacağım, ben eve direkt girmem. Kapatırlar mı kapatırlar. Ya trollüyorlar mı, dolandırıyorlar mı gençler? Yani bu çok ciddi bir mesele bu arada. Hani öyle hafife alınacak şey bir mesele de değil. Sıkıntı zamanında ben de para verdim bunlara. Hani ne olacak ne edilecek bilmiyorum yani şu an. Garip yani. Baksanıza gençler yani çünkü metod aynı fark ettiyseniz. Hani buradan böyle geliyor redstone meşalelerini takip ede ede geliyorsunuz. Ondan sonra bir ev çıkıyor karşınıza. Bir senaryo genel olarak aynı. Hani tuhaf, girsem mi la? Vallahi harbiden ben kapıdan girmem buraya. Çok ciddiyim, kapıdan girmeyeceğim bu arada. Şuradan yardıracağım abi ben. Var mı? Oğlum bak biri izliyorsa harbi söverim. Chat'e 50 kere yazmaya çalıştım gençler. Cevap veren neden olmadı. Bakın tabda hiç kimse gözükmüyor. Kır şunu. Var mı la biri? Kapıda da bir şey yokmuş herhalde de. Gençler ne bileyim paranoyak oldum yani, güvenemiyorum artık. Bu ne abi şimdi yani, niye böyle bir şey var burada? Ben bunu da anlamadım ki. Kır anasını satayım şu salak salak yapı ya, ne alaka. Oyunum takıldı bir an. Kırdım her şeyi anasını satayım. Bunu da kırayım mı? Gençler şimdi oyunda banlı ekranı geldi. Toprak ekran böyle. Orada ben konuştum da kayıt programı sesimi almamış herhalde. Oyun çöktü şimdi de şurada bir bildirim daha geldi böyle T-Launcher'dan şey diye. İşte oyunun kapandı mapandı bir şeyler oldu. Remmem bir şeyler yazdı. Onu kapatmak zorunda kaldım. Çünkü kayıt programına tıklayamıyordum. Sonra oyunum çöktü şimdi gençler, ne oldu anlamadım. Attı bir anda. İlk başta banlandım, sonra oyundan atıldım tamamen. Oyundan atılması yüksek ihtimal benim harbi PC ile ilgili bir şey. Remmem sıkıntı yapmış olabilir belki de. Hani sunucudan ban yedik gençler. Şaka gibi. Yani niye şey oldu bilmiyorum. Hani yüksek ihtimal dediğim olay gençler, bakın bunlar böyle insanları kandırıp kandırıp sunucularına sokuyorlar yüksek ihtimalle. Hani ben beklenmeyen kişiydim. Başka bir avları vardı. Ben girince işlerini bozunca beni direkt banlayıverdiler. Yüksek ihtimal kesin öyle oldu bakın. Ama ben bu işin peşini bırakmam. Ben bunu devam edeceğim. Daha sunucu IP adresleri var elimde zaten. Değiştirmiyorlar. Yüksek ihtimal onlar sunucu IP adresini satın almışlar. Ya da o tarz bir şey değiştiremiyorlar da kolay bir şekilde yüksek ihtimal. O yüzden IP'leri elimde var. Gerekirse yayarım herkese. Hiçbir sıkıntı olmaz yani. Mahvederiz. Neyse bu videoda buraya kadar olsun. Ben bu videoda bir şeyler olur denk geliriz diye düşünüyordum da direkt ban verdik. Neyse bakalım, kendinize iyi bakın.